Oruç olduğumu unutup su içebilirim ama seni unutup başkasını sevemem.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altın.
Virüs bitecek, okullar açılacak, sevenler buluşacak, hatta küsler bile barışacak. Ama bir sıkıntı var, o bana hiçbir zaman gelmeyecek.
Keşke birlikte olsaydık dediğin biri var mı?
Evet, şu an galiba sevgilisi var, o yüzden Vazgeçtim bu sevdadan.
<laughs> Konuşamıyorum.
Ben sana 34 yıllık hayatımı babamın bir lafıyla özetleyip videoyu sonlandırmak istiyorum. Üstündeki tişörtün, giydiğin ayakkabının ya da taktığın herhangi bir aksesuarın yedeğini bulabilirsin ama bir gün gelecek beni bulamayacaksın.
بدي اشتكي على أهلي، هم خلفوني.
Gerçekten seni çok kırmış birini bir hatırlamanı istiyorum senden. Bak, gözlerin kapalı. Onun şimdi buradan içeriye girdiğini hayal edebilirsin.
Hoş geldin. <laughs> Derdim ona önce. Bana çok güzel bir hayat dersi verdin. Ben kendime gelmişim. Teşekkür ederim.
Boş verin be. Ulan var mı bizim gibi arkadaş? Kardeşten ileriyiz namussuzum ben.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim.
Birinin seni sevmesini istiyorsan. Ama böyle pahalı hediyelerden, parayla satın almaktan bahsetmiyorum.
Aşk parayla çözülmüyor işte. Ne yapsan olmuyor. Alıyor eline kalbini, stres topu gibi oynuyor, sen de öyle bakıyorsun.
Ben de seni tanıyorum. Evine ekmek götürmeye çalışan adamsın sen. Hayatta en önemlisi huzur, aile, sağlık diyorsun ama öyle değil. Her şey para. İnsanın başını dik tutan da, adam yerine koyduran da, çocukların yüzüne huzurla baktıran da para.
Bak. Öfkelisin görüyorum. Öfke möfkeni tanıyor. Benden sana bir tavsiye, asla düşme. Eğer düşersen bütün kapılar yüzüne kapanacak. O eş, dost, akraba dediklerin hepsi telefonla dahi çıkmayacak. Dibe vuracaksın. Biliyorum. Çünkü ben o dibi gördüm. Ve ben o dibin en dibindeyken bir karar verdim. Bu dünya adaletsiz, adi, aşağılık bir yer. Ve ben bu dünyanın canına okuyacağım. İnsan gibi yaşamak senin de hakkın, benim de hakkım. Ve ben hakkım olanı almaya gidiyorum.
Aşka olan bütün inancımı yitirmiştim. Hala mesela karşıma çıkan bir insana bir sürü soru işaretiyle, bir sürü paranoyayla bakıyorum. Karşıma çıkan iyi insanlara ben zamanında karşıma çıkan kötü insanların günahını yüklemiş olmuşum. Benim artık aşka inancım yok mesela. Böyle bir olayla aşkı yitirdim ben.
Aldattım dün gece gördüm, dört kızla aynı anda yattım. Çüş haklıydın, senin arkandan çevrilebilecek iş bırakmadım.
Siz istiyorsunuz ki çöllerin ortasında bıraktığınız insanlar size gül bahçeleri sunsun. Ama kusura bakmayın, öyle bir dünya yok. Ne demiş şair? Manzaraya talipsen yokuşunda yorulmayı da göze alacaksın.
Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir taraf.
Sen artık bana güvenmiyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Ama ben sana güveniyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne diyordun biraz önce? Bana güvenme demiyor muydun? Ha? Hemen attın kendini yola bana bir şey olacak diye.
Aynı şey mi?
Aynı şey. Hadi tut elimi.
Belki namaz kılmıyoruz. Oruç tutmuyoruz. Zekat vermiyoruz. Hacca gitmiyoruz. Alkol alıyoruz. Bizim içimiz temiz değil mi dayı oğlum?
Kalbimiz temiz.
Aslında 6 senedir sevdiğim var.
O seni seviyor mu 6 senedir?
Onun sevgisi bitti.
Peki şu an ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Sevmeye devam edeceğim.
Çok güzel cevap verdin.
Sadece şöyle söyleyeyim. Gözleri her şeye bedel.
Gözleri.
Ben insanların ayrılırken gerçek karakterlerini sergilediklerini düşünüyorum. Çünkü iyiyken herkes iyi. Yani dostlukta her şey şahane. İnsanların kendi çıkar ve menfaatleri söz konusu olduğunda farklı yüzlerini ortaya koyuyorlar.
Halkı kazıklamak diye özgürlük hangi kitapta var? Bu ülkede kanun var. Namuslu adamlar korunsun diye kanun var. Kanun namussuzu koruyacaksa o kanunu kaldırıyor.
Kim ne derse desin insan hayatta en zor sınavını tek başına veriyor. İçinden çıkamam dediği her sıkıntıdan yine de bir şekilde tek başına çıkıyor. Yanında duran insanlar da oluyor tabii ki ama yanındayım diyenler de insanı bir yere kadar anlıyor. Çünkü hiç kimse sınanmadığı acıyı tam anlamıyla anlayamıyor. Fakat insanlara baktığımızda hepsi birer birer yaşamadığı acı üzerinden nasihatler veriyor. Kimse bilmiyor ki acıyı yalnızca yaşayan kalp hissediyor. Aslında herkes yalnızdır biraz. Bakmayın siz kalabalıkmış gibi görünen hayatlara. Dışarıdan gördüğünüz kadarıyla yargıladığınız o hayatlar sizin bir gün bile katlanamayacağınız ne zor mücadeleler veriyor. Şunu bir türlü anlayamadınız. Hayat dışarıdan göründüğü gibi yaşanmıyor. Ve öyle bir çağ ki bu, İnsan insana sığınmaktan çok sizin yüzünüzden yalnızlığına sığınıyor.
Paraları koy cebe katla. Sıkıntı yok, full gazı yasla. 3, 2, 1 hadi başla. Reggaeton, reggaeton, reggaeton.
Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle. Uzaktan seni seviyorum. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu 3 günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle. Uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle. Uzaktan seviyorum seni. Kırmadan,
Özlüyor musun aynı evde yaşasaydık keşke?
Hayır.
Ya ne yapmış olabilirim bu kadar ya?
Olmuyordu Eser ya. Vallahi olmuyordu.
Ya ne olmuyordu?
Olmuyordu, olmuyordu.
Ya 10 yıl yaşadık. 10 yıl olmayan 10 yıl yaşar mı?
Olmuyordu.
10 yıl aynı evde yaşadık.
11 yıl. 11 yıl 3 ay Eser.
<laughs>
Sıkıntılıydı. Sen çok dağınık bir adamsın. Bir kere hakikaten ne zaman kalkıp acaba evi bir şeyi toplar deneyi yaptım. Bir tane çikolatayı yedim. Paketini komple bak salon burası buraya bıraktım. Başladım beklemeye böyle. Bir gün, iki gün, üç gün bir hayat yaşıyoruz. Okula gidiyoruz, işe gidiyoruz, geliyoruz. 4 gün, bir hafta, 1,5 ay sonra böyle salondan koltuktan kalktı. Aldı bunu. Boşmuş ya dedi, attı tekrar.